Tekrar yap, olmadı. Oo, mis gibi ya. Oo, Enes, Enes.
Efendim.
Tuvaleti leş gibi kokutmuşsun ya.
Üstünü çeksene ya.
Allah Allah.
Senin malum yerlerini görmek zorunda mıyım ben?
Oğlum senin karı da güzelmiş ha. Ne zaman açılmayı düşünüyorsun? Oğlum on dört yıldır buradayız ya.
Bak buraya her her yıl için bir tane çizik attık.
Köpeği seviyordun, tamam mı? Polisler o köpeği öldürdüğünü sandı ve bize altmış yıl hapis cezası verdi. İki...
Yapmamız lazım.
Tamam. Oğlum polis duyacak, bir dakika. Hadi kap.
Takacağım. Hop.
Enes tuvaleti kazıp kaçabiliriz.
Yatağa yatağa kırarak kaçabiliriz.
Oğlum ya... Dur Enes. Dur açacağım, dur. Oha açtım lan.
Ah.
Hadi hadi. Hadi hadi. Oğlum bir dakika başla.
Ah. Ah.
Enes dikkatli ol, geliyorsun değil mi?
Hayır düştüm.
Hayır, neyse Enes öldü, ben devam edeyim.
Bekle geliyorum.
Enes dostum.
Geliyorum.
Enes oğlum polisler duyacak, sessiz olsana.
Hadi. Nereden gidiyoruz buradan?
Oğlum dikkatli olalım.
One, two.
Diyorum.
Yapacak bir şey yok. Neredeyiz?
Ondan sen, sen de mi hapishaneden kaçıyorsun? <laughs> Kanka Enes geldi. Enes. Ee, Enes senin ikizin mi vardı ya?
Hadi gidelim dostum.
<laughs> Neyse gidelim.
Neredeyiz? Hücrelerdeyiz. Polis çıkabilir her an.
Aa polis geliyor lan. Kaç kaç. Gelin lan buraya. Hayır polis konuşuyor.
Hayır.
Sizi.
Polis beni yakaladı.
Hayır kaç kaç. Gel lan.
Beni bekle dostum.
Gelme. Hayır hayır hayır. Dostum atladım. Hayır Allah'ım. Dostum.
Atladım.
Dostum burada ateş var.
Kurtuldum.
Gel biraz ısınalım.
Of.
Çok üşüdüm.
Ben de çok üşüdüm. Bet verecekler.
Eh, Allah. Ah. Ha, Allah. Hayır düşeceğim.
Hayır.
Ha.
Ah.
Ha. Gel do.
Hadi.
Gel dostum.
Geçtim.
Hadi gidelim. Çekmemiz lazım. Ne oldu? Dostum dikkatli ol. Yerde lav var.
Oh.
Hayır Allah.
Oh.
Allah ananı.
Oh.
Hayır. Dostum.
Düşeceğim. Dostum dostum düşeceğim.
Dostum korkma, tamam. Hadi gel.
Oh. Geldim.
Hadi gidelim. Allah.
Geçtik.
Tamam.
Çık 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 çık.
Dur.
Allah, bunlar ne lan?
Kapalı.
Allah. Oğlum siz kimsiniz?
Kapalı olmayın.
Siz nesiniz? Olamaz.
Aa!
Olamaz.
Aa, beni yediler.
Hayır. Enes ben çok korktum. Tamam. Bu da tekerlekli sandalyeler var. Enes ben de bir yer şurada dans edeyim.
Dostum yardım et. Heh, çıktım, çıktım, çıktım.
Gel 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 dans edelim.
Geç, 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 geç.
Oğlum gel dans edelim.
Aa! Geçtim. Dans etmeye gerek yok bence. Geçtim, geçtim.
Oğlum geliyorum. Tamam. Geliyorum dostum, beni bekle. Tamam hadi gel gidelim.
Gidelim, gidelim.
Neresi burası?
Oyuncu, oyun.
O, okuma gel. Hmm. Ahlaksız polis yine peşimde.
Aa, polis geliyor.
Polis gelemezsin. Hadi ipten tırm. Allah! Tamam. Tamam tamam. Uh, oh. Enes!
Hayır. Hayır, çok acıdı.
Hadi gitmemiz lazım. Hadi bu hapishaneden kaçmak istiyorum. Aa, bu da alı. Hayır. Hayır. Hadi beni takip et. Hadi acele etmemiz lazım. Allah Allah.
Geçtim.
Oğlum hızlı gel hadi. Şu kapıyı açayım. Açıl lan.
Dostum.
Neyse.
Neredesin?
Dostum. Sen neredesin?
Buldum seni.
Dost. Aa buldum, gel kazalım.
Nereden buldun dostum?
Abi X'leri kazmamamız lazım.
Buldum. Pickaxe'i buldum.
Tamam. Hadi Enes kuzenim gel. Abi kurtulacağız. Evet işte bu. İşte bu abi. Polis geliyor. Hayır polis. Hayır. Hayır. Ha, hayır. Ana. Hayır. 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 Geliyor. Hayır. Enes. Enes sakın gelme buraya. Yok söylüyorsun. Polis merdivenlerden tırmanıyor. Hayır. Hayır. Allah'ım. Hayır. Tamam çık bunu. Vay. Tamam kaç. Hadi.
Beni bekle.
Hadi. Tamam bekleyeceğim şimdi.
Aa, polis geliyor dostum.
Oğlum burada ne yapacağım ya?
Aa!
Ya.
Açtım. Dostum çabuk ol.
Hadi gidelim, koş koş, polis geliyor olabilir peşimizden. Dostum burada koğuşlar var. Aa şu koğuş ışık, gel gel gel. Tamam şu kartı alalım gel. Dostum polis her tarafta olabilir. Aa geliyor. Gelme.
Hayır, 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 hayır.
Gelme Allahsız. Aç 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 aç. Aç aç. Tamam tamam. Hayır hayır.
Hayır olamaz. Yakalandım.
Çıkarın beni buradan. Hadi.
Dostum beni bekle, geliyorum. Uah.
Geber. Artık bu polisi öldürmem lazım. Hayır, hayır. Aa, aa, aa. Tamam, tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Bizden tu. Sakin ol Tuğra. Hayır. Tamam. Tamam. Evet. Hadi. Tamam. Tamam. Ah. Oh be. Ah. Oh be, kurtuldum.
Kurtuldum.
Evet. Şimdi tamam. Allah dur. Heh, tamam. Allah.
Tuğra'yı öldüreceğim.
Bakayım, Enes'i bulmam lazım. O benim en iyi arkadaşım.
İçimden bir canavar çıkıyor. Tuğra seni öldüreceğim. Aa!
Karşı. Kameraya karşı. Dur, kameraya büyüteyim. Tamam.
Seni öldüreceğim.
Hayır Enes. O.